Seyahatimizi planladıktan sonra gittiğimiz yerler bazı durumlarda hayal kırıklığı oluşturabiliyor. Dolayısıyla seyahat severler olarak gitmek istediğimiz yerler hakkında bu hayal kırıklığını yaşamamak ve en azından bir fikir sahibi olmak için araştırma yapıyoruz. İşte bu içeriği tam olarak bunun için oluşturdum. Hadi gelin dünyanın en güzel şehirlerinden bazılarına birlikte göz atalım. İlk durağımız Venedik. İtalya'nın kuzeydoğusunda bulunan yüz on yedi ada ve dört yüz köprüsüyle İtalya'nın vazgeçilmez seyahat duraklarından biri. Dalgaların etkisiyle oluşan lagün şehrin kanallar bölgesini oluşturuyor. Bu kanallarla özdeşleşen Venedik, kanallar şehri olarak da anılıyor. Aynı zamanda dünyaca ünlü maskeleriyle maskelerin şehri ve yine aynı zamanda sular şehri olarak da biliniyor. Şehirde bulunan birçok eser UNESCO Dünya Kültür Mirasları listesine de alınmış durumda. Dükler Sarayı, San Marco Bazilikası ve Meydanı, Büyük Kanal, Santa Maria della Salute, Rialto Köprüsü, Ahlar Köprüsü görmek isteyebileceğiniz mekanlardan bazıları. İkinci durağımız dünyanın en romantik şehirlerinden biri olarak kabul edilen Paris. Sen Nehri çevresinde kurulu olan ve dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerinden biri olan Paris, banliyöleri ile birlikte yaklaşık on iki milyon nüfusa sahip. Görkemli tarihi yapılara sahip olan şehir, Notre Dame Katedrali gibi muhteşem eserlerle ziyaretçilerini on üçüncü yüzyıla kadar götürüyor. Şehirde yapılan yürüyüşlerde Orta Çağ ve Roma eserlerinin en iyilerinden bazıları görülebildiği için bir açık hava müzesine benzetiliyor. Yine inşası Napolyon'a kadar uzanan uzun bulvarlar, güzel binalar ve büyük parklar şehrin temelini oluşturuyor. Tabii ki Paris'in en önemli sembolü olan Eyfel Kulesi'ni unutmayalım. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında yedi bin sekiz yüz ton demir ve on sekiz bin ton çelik kullanılarak inşası iki yıl, boyaması ise dört yıl süren kule üç farklı bölümden oluşuyor ve asansör veya merdiven kullanılarak üst katlarına ulaşılabiliyor. Louvre Müzesi, Zafer Takı, Sen Nehri, Versailles Sarayı, Pantheon görmek isteyebileceğiniz bazı mekanlar. Sıradaki durağımızsa İspanya'nın her yıl binlerce turist ağırlayan Barcelona şehri. İspanya'nın Madrid'den sonraki en büyük şehri ve özerk bir bölge olan Katalonya'nın başkenti Barcelona, ününü bin dokuz yüzlerden kalan dikkat çekici şehir planlamasına ve Katalonyalı mimar Antoni Gaudi'ye borçlu. Tarihi dokusu, müzeleri, kültürel zenginliğiyle Barcelona, görülmesi gerektiğini düşündüğümüz yerlerde yerini alıyor. Burada görmek isteyebileceğiniz yerlerden bazıları: Sagrada Familia, Park Güell, Picasso Müzesi, Montjuic Tepesi, Joan Miro Müzesi, Casa Mila, La Rambla. Bir sonraki durağımız ise yine İtalya'da bulunan Roma. İtalya Yarımadası'nın ortasında yedi tepe üzerine kurulan şehir tarihsel olarak çok büyük bir öneme sahip. Roma İmparatorluğu zamanında dünyanın en büyük şehri olarak bilinen şehir günümüzde üç milyona yakın bir nüfusa ev sahipliği yapıyor ve bu özelliğiyle de dünyanın en kalabalık şehirlerinden biri. Tarihte çok farklı medeniyetlerin yaşadığı şehir iki bin sekiz yüz yıllık bir geçmişe sahip. Bu sebeple de çok sayıda tarihi ve antik yapı bulunuyor. Dolayısıyla şehirde gezilecek, görülecek çok fazla yer ve tarihi yapı var. Bu yerlerden bazılarını sayacak olursak Kolezyum, Pantheon, Trevi Çeşmesi, Roma Forumu, Castel Sant'Angelo, Piazza Venezia, Katolik Kilisesi'nin merkezi Vatikan. Saymaya devam edersek sanırım video bitmeyecek. Sonraki durağımız Amsterdam. yüz seksen kökenden gelen çeşitli popülasyonu ile fazlasıyla çeşitli bir kültüre ve sanata ev sahipliği yapan uluslararası bir şehir Amsterdam. Burada yaşayan, çalışan insanlar ve şehri ziyarete gelenler şehri çok yönlü ve canlı kılan en önemli unsur. Amsterdam, yedi bin tescilli tarihi yapısı ile Avrupa'nın en önemli tarihi merkezlerinden biri. İşte yürüyerek veya bisikletle rahatça ulaşabileceğiniz bu yapılardan bazıları. Van Gogh Müzesi, Heineken Experience, Vondelpark, Rembrandt Evi Müzesi, Amsterdam Kraliyet Sarayı. Şimdiki durağımız Avrupa ve dünyanın en gözde şehirlerinden biri olan Avusturya'nın başkenti Viyana. Şehirde bir gezginin bekleyebileceği her şey var. Tarih, doğa, kültür, eğlence. Şehirde o kadar çok tarihi unsur var ki ne tarafa bakacağınızı şaşıracaksınız. Katedrallerden görkemli saraylara zaman içinde bir yolculuk edeceksiniz. İddialı müzeleri ile kültür ve sanatın da tadına doyabileceğiniz şehirde doğanın tadını çıkarabileceğiniz park ve bahçeleri de bulabileceksiniz. Aziz Stepan Katedrali, Hofburg Sarayı, Ringstrasse, Viyana Opera Binası, Albertina Müzesi görmek isteyebileceğiniz yapılardan sadece bazıları. Yeni durağımız İspanya'nın başkenti Madrid. Avrupa Birliği'nin üçüncü en büyük şehri olan Madrid, İspanya'nın siyasi, ekonomik ve kültürel merkezi. Madrid zengin bir kültüre ve geçmişten gelen tarihi güzelliklere sahip. Bu şehre gidiyorsanız müzelere vakit ayırmaya hazır olmalısınız. Zira şehir müze bakımından zengin olmakla birlikte bu müzelerde çok değerli koleksiyonları barındırıyor. Yapıların içi kadar dışı da etkileyici. Dolayısıyla burada çokça fotoğraf çekilmek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda şehirdeki heykeller, anıtlar ve doğal güzellikler de burayı ziyaret etmeniz için yeterli bir sebep olabilir. İşte burada görmek isteyebileceğiniz yerlerden bazıları. Plaza Mayor Meydanı, Puerta del Sol Meydanı, Madrid Kraliyet Sarayı, Almuñécar Katedrali, Cibeles Sarayı, Prado Müzesi. Sonraki durağımız Kuzey'in Venedik'i olarak bilinen Bruges. Neden böyle anılıyor diye sorsaydınız size Orta Çağ'dan kalan mimarisi ve sandal turuna çıkılabilen kanalları diye cevap verirdik. Çikolataları, dantelleri ve biralarıyla da ünlü olan Brügge'ün en önemli özelliği tarihte Hollanda tacirlerinin odak noktası olması. Burası geçmişte bulunduğu bölgenin en önemli ticaret merkeziydi. Hatta Avrupa'da on üçüncü yüzyıl itibariyle menkul kıymetler borsasının geliştiği ilk şehir olarak biliniyor. Müzelerindeki yağlı boya koleksiyonları ve antika eşyaları, meydanlarındaki canlılığıyla ve tarihi dokusuyla iyi ki buraya gelmişim diyebilirsiniz. Grote Markt, Aziz Salvator Katedrali, Historium Müzesi, Groothuis Müzesi, Çan Kulesi, Kutsal Kan Bazilikası, Minnewater Parkı, Eski Aziz John Hastanesi burada görmek isteyebileceğiniz bazı mekanlar. Bu durağımızda Çekya'nın başkenti ve en büyük şehri olan Prag'dayız. Orta Çağ döneminden fırlamış gibi görünen bu şehir, bozulmamış yapısını İkinci Dünya Savaşı'nda zarar görmemiş olmasına borçlu. Barok ve gotik mimarinin muhteşem eserlerine sahip şehir, tarihi dokusunu kaybetmemiş. Burada herhangi bir sokakta bile hayran kalabileceğiniz güzellikler bulabilirsiniz. Bununla birlikte tabii ki her şehirde olduğu gibi burada da öncelik verebileceğiniz birçok turistik mekan bulunuyor. Bu mekanlar belli bir bölümde toplanmış olduğundan seyahat planlamanızı kolaylaştıracak. Ambiyansı, tarihi ve mimarisiyle Prag buraya adım attığınız an sizi büyülü bir yolculuğa çıkarmış gibi hissettirecek. Old Town Meydanı, Astronomik Saat Kulesi, Karl Köprüsü, Prag Kalesi, Aziz Vitus Katedrali, Wenceslas Meydanı burada görmek isteyebileceğiniz bazı mekanlar. Ve son durağımız olan Birleşik Krallığın başkenti Londra'dayız. İlk yerleşimleri iki bin yıl öncesine dayandığı bu dünya şehri köklü bir tarihe dayanıyor. Geçmişten gelen bu özelliğiyle çok farklı kültürlerle tanışıp kaynaşmış ve dünyanın en kozmopolit şehirlerinden biri olmuş durumda. Gezilebilecek yerler bakımından oldukça zengin olan Londra'da birçok sanat galerisi ve müze bulunuyor. Aynı zamanda doğal güzellikleri ve tarihi zenginliğiyle de büyüleyen şehirde dünyaca ünlü meydanlar da bulunuyor. Açıkçası günlerinizi değil, bir ayınızı bile verseniz belki de doyamayacağınız ve sıkılmayacağınız bir şehir olacak. İşte görmenizi isteyebileceğimiz yerlerden bazıları. Buckingham Sarayı, London Eye, Westminster Sarayı, Tower Bridge, Tower of London, Hyde Park, Trafalgar Meydanı, Westminster Abbey, British Museum, Oxford Street.
Ve dünyada görmek isteyebileceğiniz bu muhteşem şehirlerde kısa bir tur attıktan sonra videomuzun sonuna geldik. Siz de gezdiğiniz veya görülmeye değer gördüğünüz şehirleri yorumlarda diğer gezginlere önerebilirsiniz. Son olarak içeriği beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.